Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde kaymakamlığın desteğiyle Korucaoluk ve Kırtık köylerinin Madra Dağı'nda bulunan ve 3 yıl önce başlatılan organik tarım uygulaması ilk ürünlerini verdi. Burhaniye Kaymakamı Ali Uslanmaz, bu bölgede tarım uygulamalarında hiçbir kimyasal kullanılmadığını ve organik tarımla yetiştirilen sertifikalı ilk ürünlerin bu yıl alındığını kaydetti. Bölgede zaten doğal yollarla yapılan üretimi sertifikalı hale getirdiklerini belirten Uslanmaz, projenin oluşum sürecini anlattı.
Buradaki köylülerimizle bir toplantılar yaptık, eğitim çalışması yaptık. Bir sertifikasyon kuruluşuyla anlaştık. 1200 dönüm bir alanda organik tarıma 3 yıl önce başladık. Ve şu anda da sertifikalarını alarak bu sene ilk defa organik ürünleri, yani sertifikalı organik ürünlerimizi piyasaya sürdük. Vatandaşlarımız son derece memnunlar. Bir de bilindiği üzere biliyorsunuz devlet çiftçilere çok büyük destekler vermektedir. Ama organik ürünlere ayrıca destek vermektedir. Bu vatandaşlarımız daha ektikleri anda organik destek de aldılar. Organik üretim desteğini de aldılar. Dolayısıyla daha mallarını pazara çıkarmadan kazanmış oldular.
Oluşturulan organik pazarda organik sertifikalı ürünlerini satan köylüler üretimden yana sıkıntılarının olmadığını söyleyerek ilçede organik pazarın kurulmasından da memnun olduklarını vurguladılar.
Organik tarımda pazarını kurduk. Organik pazarının normal mal dışında olmasını istiyoruz. Organik tarımı Kaymakam Beyimiz vesilesiyle açılmıştır.
Organik üreticisiyim. Organik pazarda ilaçsız mal üretiyorum. Değerli satılmasını talep ediyorum.
Beklentimiz yüksek. Bize destek olan kaymakamımıza teşekkür ederiz. Belediye başkanımıza ve belediyede çalışan bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Halkımız, köylümüz adına.
Organik, cevizlerimiz organik, elmalarımız organik. Her sebebimiz organik, ilaçsız.